Dördüncü ayağı da sihirbazlar. Peki dün Musa Aleyhisselam zamanında sihirbaz olanlar, bugün sihirbazlar nerede? Sihirbazlar ne yaparlardı? Olmayan bir şeyi varmış gibi gösterip, insanların gözüne öyle bir şeytani tuzak kurarak bazı hareketleri insanlara gösterip sihir yaparlardı. Musa Aleyhisselam bile korkmuştur bundan. Peki bugünkü sihirbazlar ne yapıyor? Bugünkü sihirbazların, yani Firavun sisteminin dördüncü ayağı, dördüncü sütunu nedir? Bugün göz boyayan basın, göz boyayan yayın organları, televizyonlar, efendim internetteki bazı işte hareketler ne yapıyor? Sihirbaz yaparak, insanlara gerçekleri yanlış anlatarak, yanlış göstererek doğru ile yanlışı ayırt edemeyen bir gençlik, doğru ile yanlış ayırt edemeyen bir insanlık meydana gelmiştir. Hatta kötüyü iyi, iyiyi kötü gören bir insanlık meydana gelmiştir. Onun için akıl ne yapması lazım? Vahiyle, hadisle, Kur'an'la, ilimle birleşmesi lazım. O zaman ona biz akıllı adam deriz. Eğer akıl burada yoksa, aklını şeytan eline vermişse buna ne deriz? Firavun deriz, Haman deriz, Karun deriz, Nemrut deriz, Ebu Leheb deriz, Ebu Cehil deriz. Ve bunlar nedir? Bunlar bu ünvanlarıyla, bu adresleriyle zamanın İslami seslerini kesen ve şeytanla işbirliği yapan insanlar. O halde arkadaşlar biz evvela imanımızı iyi korumamız lazım. Namazımıza iyi önem vermemiz lazım. İbadetlerimize iyice girişmemiz lazım. Dünyanın desisesi, dünyanın fitnesinden uzak durmamız lazım. Dünyanın arkasından değil, dünyayı kendi arkamızdan koşturmamız lazım. Çünkü dünya çok süratli bizim önümüzden kaçıyor. Biz de dünyanın arkasından koşturuyoruz. Aman dünyayı nasıl yakalayacağız? Aman dünyayı nasıl elde edeceğiz?